Evvel zaman içinde iki boynuzlu inek vardı. Çok pis boğazdı, çok da oburdu. Mö mö diye böğürüyordu. Sonra ovaya gitti. Acıkmıştı. Odaki bütün otlara, sebzeler de her, her şeyleri yedi. Obadaki her şeyleri yedi. Kuru bir toprakta yattı. Sonra öğlesi sabah kalktığında ah, ah, acıktım Allah'ım, Allah'ım, ah, çok acıktım Allah'ım dedi. Sonra otlar onun gözyaşlarını emdi, yeşermeye başladı. Az bir miktar yedi. Sonra ovanın yüzünden yürüyordu, yürüyordu. Onda ağlıyordu. Sonra otlar gözyaşlarını emdi. Sonra da böyle otlar çıktı. Sonra az bir miktar yedi. Kalanını öbür sabahlara bıraktı. Masal da burada bitti.